Oho, Fenelon T V ekranlarınıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine bir gameplay videosuyla karşınızdayım.
Attack commences in thirty seconds.
Bugün Zarya oynayacağım. Sevdiğimiz Rus ablamız. Çok seviyorum ben Zarya'yı ama çoğu insan sevmiyor nedense, bilmiyorum. Çok fazla gördüm e, yayınlarda, yorumlarda falan. Tipinden dolayı herhalde biraz kaslı bir abla ya. Böyle göstereyim. Ama gayet hani keyifli oynaması. Ben karizmatik de buluyorum karakteri açıkçası. Bilmiyorum ama siz nasıl düşünüyorsunuz? Neyse, şimdi oynarken göreceksiniz zaten ne kadar zevkli bir karakter olduğunu.
Five, four,
Oy, takımımızda tek tank olarak ben varım ama saldırıda Zarya gayet güzel oluyor zaten. E, gerçi haritalarına da bağlı ama olsun. Bu taraftan geçemeyiz hayatta.
escort the
Payload tarafına gidelim. Hop, ooo. Oo. Tamam, öldüm ben. Oho. Allah'ım yarabbim, yine bir video derdi. Hemen şuradan birazcık gireyim de heal yapayım kendime. Go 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 go. Bu ablamız şöyle bir lazer, şöyle de bir bomba atıyor bu arada. Ee, daha önceden görmeyen varsa ki sanmıyorum görmeyen olacağını ama. Oh, turret varmış içeride. Tamam, turret'a gidiyorum ben. Ben turret'a gidiyorum. O turret'ı ben alırım. Hih. Raşya maşya dedi. Duydunuz mu bilmiyorum ama. Rus abla ya. Çok güçlü bir de kalkanı ya. Damage yemiyorsunuz kalkanla. İnanılmaz güçlü. Bir de kalkan e, damage arttırıyor ilginç bir şekilde. Bir de Tracer olmasa, bir de Tracer olmasa şu oyunda. Hop, yakaladım seni, yakaladım seni. Yakaladım seni, kaçamazsın. Burada Widow varmış, ona dalalım o zaman. Direkt öldü lan turret. Allah'ım, kalkanımın bitmesini bekledi Widow ya. Of, arkada Tracer. Hmm, burada da Bastion. Hmm, Bastion. Olsun olsun, gayet güzel ittirdik ya. Oh, bir de revive. Oh, bir de thank you. Spasiba. Spasiba. altı dakika süremiz var ya. Mis mis mis. Bu arada ben süpürge sesi duyuyorum. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama alt kattan bir yerden geliyor herhalde. Lan günün bu saatinde bu sıcakta süpürgeyle süpür, süpürge mi kullanılır yani? İnsan pişer ev işi yaparken. Vallahi e, helal olsun şu annelerimize, ablalarımıza, teyzelerimize. E, bu sıcakta falan hala ev işi yapabiliyorlar, bir şeyler yapabiliyorlar. Ben oturamıyorum bile sıcakta. O ne lan? Hoş. Bariyerimi koymasam var ya, tek yemiştim. Neyse, güzel güzel ittiriyoruz. Güzel güzel ittiriyoruz. Sniper varmış. Ops, bu olmadı.
Aha, bariyerin gücü ya. Bariyerin gücü ya. Hiçbir şey yemiyorum ya. O ne? Arkada biri var. Oo, Soldier Play of the Game aldı. O ne lan? Heh, kalkanım geldi. Ay. Ay. Ya. Tracer. Canım yanıyor, vurma. Şuna bakar mısın? Şuna şuna. Tracer'lar da güzel oynuyor. Herkes öğrenmiş Tracer oynamayı. Onu anladım arkadaşlar. Başta ben beta'da falan oynarken Tracer'la milletin kafası karışıyordu. Beyni, beyni şey oluyordu böyle. Bulanıyordu. Tracer oynayanın. Ama şimdi herkes mis gibi oynuyor. Bakar mısın? Oy, bu hiç olmadı. Ah! Uh. Son anda hile girdim. Tamam, Hanzo ile ulti kombosu yapacağız. Hadi bakalım. Bak işte Tracer geldi. Gel, gel.
Barriers on you. Go.
Kaç oğlum kaç, öleceksin. Zaten kazanıyoruz ya. O kadar hızlı kazandık ki. O kadar hızlı kazandık ki. Vallahi geldikleri gibi ulti atacağım şimdi. My turret. Gerçi ulti atmama bile zaman gerek kalmadan bitecek oyun sanırım. Aynen.
Огонь по готовности.
Hey, easy. Easy. Çok easy oldu arkadaşlar. Bakayım kaç dakika olmuş. beş dakikada oyun kazanmışız ya. Neyse, bir dahaki el daha zor olsun. Hatta kaybedelim arkadaşım. Hep kazanıyoruz yani. Bir tek şeyde kaybettik sanırım. Parada. Aynen. Bir tek para e, oyununda adam. Ya bir de <laughs> ilk, ilk Genji'yi hiç söylemiyorum bile gameplay'lerden. Bu hassat aslında bu gameplaylerde kaç win almışım ona bakabiliriz videolarda en sonunda. Kendime oy vereceğim tabii ki. Tank oynadık arkadaşım o kadar. yedi kere bariyer atmışım. E, fena değil de gereksiz bir skor yani. Kendime verdim ama başkasına vermemesini anlıyorum yani. Soldier güzel oynadı çünkü. Gerçi Soldier'la da ne kadar zor oynayacağım. Tek silver madalya almışım. Bütün yol boyunca payload'u ittirdiğim için. İşte işte böyle oynayacaksınız, işte böyle. Böyle görevci olacaksınız bu oyunlarda. Zaten o görevleri yaparken güzel oynamayı öğreniyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra güzel oynarken güzel hareketler yapmayı öğreniyorsunuz. Hem görev yapıyorsunuz hem güzel oynuyorsunuz. Öyle de güzel bir şey oluyor. Her şey güzel.
Zarya. Zarya. Aynı takım maçı var karşımızda. Bu da hızlı bitsin. Kısacık bir video olsun. Kısacık. Bu arada Dorado haritasında olduğumu söylemedim. Çok karanlık bir harita burası ama. Ben sevmiyorum. Dorado nerede? Meksika'da falan mı? İspanya gibi bir yer gibi bir isim var sanki ya. Yanlış mı düşünüyorum? Gerçi aynen Meksika müziği de çalıyor. Şu Soldier'ın videosunun geçtiği yer sanırım burası. Dur bir düşüneyim. Aynen burası aynen. Doğru, Soldier videosunun olduğu yer. Hero videosu vardı ya arkadaşlar. O videonun geçtiği yer burası. Impi. Kaç level bunlar?
Together we are strong.
Oğlum niye bu kadar düşük level'lar? Oo! En yüksek level benim oyunda. Üf. Bir de şu şey Symmetra. yetmiş dokuz level'ız. Thank you.
You have my thanks. No mercy.
No mercy. No mercy diyor. <laughs> No mercy diyor.
No mercy.
Ay arkamda mercy var, no mercy diyor.
No mercy.
Dur yazayım.
I have my eye on you.
<laughs> Çok ilk defa diyorum.
Give it your all. No mercy.
<laughs> Mercy var ya takımda. Şey oldu böyle güzel bir combo oldu. İlk defa görüyorum böyle bir davayı. No mercy.
No mercy.
No mercy. Neyse şuraya bir de sprey yapıştıralım. Bu sprey çok kötü ya. Adam gibi sprey gelsin de. Dur çok çok ilerideyim. Çok ilerideyim hacı. Hacı çok ilerideyim. Kaka çok ilerideyim. Kaka. Hop. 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 Bir tane daha ekledik. Hop.
We strike as one.
Hop. Şimdi bana vurmaya başlayın. Vurun bana. Aa kimse vurmadı. Boşuna bariyer bastım. Bari şuna basayım bariyer.
Get in there.
Sana da bastım, sen de hiçbir şey yapmadın. Oho. Oho. Kendi bariyerim geldi. O zaman kapıya iniyoruz. Go go go. Kapı, kapıda, kapıda savunma. En güzeli. Lan. Bir dakika. Reaper sesi duyuyorum da o bizim bir Reaper sanırım değil mi? Aynen yukarıda bir şeyler oluyor. O bizim Reaper değilmiş bu. Eh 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 eh. O. Oy tırstım var ya. Nasıl spamladım shift'e. Lan siz nereden geldiniz? Allah öldüm. Birine kalkan vereyim de bari ölmeden önce. Arkaya dolaşmışlar arkadaşım. Arkaya dolaşmışlar. Hiç görmedim ben bunları. Hiç gör kendi halimde takılıyordum etrafta. Tokat may. Oo, teleport da çok uzak değil mi? Çok uzak değil mi yani? Ben olsam şu içeri falan kurardım. Vallahi çok uzak kurmuşsun hacı.
Ready for battle.
Vur bana, vur bana. yüzde elli. Oh mis, sen, sen de al, sen de. Oho indirdik. Oho bir tane daha. Ay o Hanzo, Hanzo ha. Sıkıştım. Şuraya o kadar çok sıkıştım ki. Şu oyunu oynarken o kadar çok sıkıştım ki. Al işte.
Şu iki kapının, kapının iki şeyine, direğine yüz kere sıkıştım. Bu arada teleporttan son geçen olarak teleportu bitirdim ilk defa. İlk defa. The path is closed diye bir ses çıkıyor. Duydunuz sanırım. Hop.
Give me your best shot.
Abo, korktum. Abi her yerde adam var. Bakar mısın? Hmm, her yerde adam var. Her yerde, her yere dağılmışlar. Hep arkacı almışlar.
Heroes never die.
Bakar mısın? Genji, McCree, Reaper. Çok arkacılar. Normalde benim şeylerde gördüğüm, pro maçlarda gördüğüm e, taktikler genelde böyle iki tane tank, iki tane e, support, bazen üç support, iki tane de şey normal işte defans veya savunma hero'su gibi.
Covered.
Veya bazen bir tank, e, yine iki support ama garanti yani. İki support. Abi şanslı ya. Oh.
From Russia with love.
Oh. No mercy. Bu arkada Genji varmış da o da öldü, tamam. O da öldü. O da öldü.
The enemies of Talon will be eliminated.
Al sana bir kalkan.
Barriers on you. Go.
Tamam. Mercy'miz de görüş attı. Mis gibi oldu var ya. Mis gibi oldu. Hiçbir yerden gelemeyecekler şu anda. Mercy'nin en sevdiğim özelliği. Şey, Mercy demişim ya. Widow'un. Mercy nereden çıktı? Vallahi karakterin şu oyunda tek sevdiğim. Oo, kalkan basamadım ikimize de. Abo.
Barrier activated.
Çok kötü oldu bu ya. Çok kötü oldu ya.
Now see what I can do.
Adamı kurtarabilirdim orada kalkanla. Stun yemeyecekti.
My ultimate is ready.
Kaç kaç Mercy. Kaç.
Get in there.
Tamam ya, benim bir şey yapmama <laughs> gerek yok yine. Ben tank gibi, tank tankmışım gibi böyle önlerde duracağım. Onlar alıyorlar vallahi temiz. Tamam, o da indi. Ultim de var. Ultimi atayım artık. Bizim bizim şey miydi o ya? Ki, ulti atacaktım oraya. Bir kombolayacak kim var bakayım takımda? Kim var? Kimse yok. Kimse yok. Bir tek Junkrat var. Oy.
Barrier activated. That's more like it.
Ya yine sıkıştım. Bu haritaların şu özelliğinden nefret ediyorum. Çok sıkışıyorum. Çok sakarım. Çok sakarım oyunda. Aha, Bastion al sana kalkan.
You're covered. Ready for battle.
Oha adam. Oha, iki kişi almış direkt. Var ya, dört kişi alırdı eğer durdurmasaydık.
Graviton surge is ready.
Get in there.
Hadi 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 hadi. Oh.
Defend together.
Onu aldık. Onu aldık.
Bring it. Helden Oh! Weak mind.
Kimi doğurdu bu?
Weak body.
Ee, kimse doğmamış.
Hide from my sight.
Tamam. Ay, kaç hanzo bu? Kaç hanzo?
Give me your best.
Kaç hanzo aldınız siz?
Огонь по готовности.
Lan. Yetişmedi.
That's the power of attraction.
Tamam, kazandık. Temiz arkadaşlar. Kaç dakika olmuş?
Barriers on you.
on iki dakika olmuş. Bir el daha oynayalım. Olmadı böyle. Hiç olmadı yani. Birazcık daha oynayalım bence. Hazzabin. Kim Play of the Game aldı? Kim aldı? Junkrat aldı. Video almış. Vay be. İyi oynayan videoları da sevmiyorum. <laughs> Çok güzel oynuyorlar ya. Bakayım bu ne yapmış ama. Beleşkil. Taramış lan adamı. Oha. A K kırk yedi. <laughs> Ben buna vereceğim. Support alana oy veriyoruz arkadaşlar. Support alana oy veriyoruz. Supportinho. Haydi umarım kısa olan maplerden biri gelir. Tek el oynayacağım çünkü inşallah şöyle üçlü haritalar gelmez. Hani King of the Hill gibi böyle orta kapma. Dın tı tı dın tı tı dın. Aha da bir sonraki map Kings Row geldi arkadaşlar.
Don't just stand around.
Neyse, hızlı bitirirsek güzel olacak ama bakalım bakalım. Olsun, uzun olsun videolar. Uzun videolar daha güzel mi oluyor? Hangisi sizce daha güzel oluyor arkadaşlar ya? Böyle yirmi yirmi beş dakikalık videolar mı yoksa on on beş dakikalık? Ben hiç kestiremiyorum yani. Böyle gameplay videoları falan çok izlemedim. Ee, hayatım boyu diyeyim.
Give me your best shot.
Oo, adam direkt indirdi birini.
That's all you've got.
Helal olsun. Bak kalkanım gelmeden. Bu ne lan? Oradan Reaper'la vurulur mu? beş yüz kilometre uzaktasın.
Bring it. Just a scratch.
Tamam, gördüm kalkanlarını.
Ready for battle.
Oo, sıkıştım. Hadi. Çıktım valla. Çıktım valla.
Barriers on. Go. I am injured.
Oh. Allah, bu hiç olmadı.
Activated.
Ay, korktum. Bu fight da bitmedi arkadaşım.
Bring it.
Ay, arkadan da gelmiş. Arkadan da gelmiş. Neyse, güzel girdik ama. Güzel temizledik ama arkadan da gelmiş. Oy. Kalkanımın ucundan görmüş. Allah'ım, tek atmış karakter ya.
Perseverance.
Anam, beş kişi kaldık.
beş kişi kaldık. beş kişi kalmış canavar. Bu taraftan artık gitmeye gerek yok ya. Burayı da boşaltmışız. Temiz.
You're covered. Ready for battle.
Aynun. Nerede? Hay ha. Var ya ultim gelse var ya ne güzel olurdu var ya. Var ya. Lan yine kurmuş buralar. Of oyun, oyun kastı ya.
Activated. Graviton surge is ready.
Oyun kastı yemin ederim. O kadar çok koymuş ki. Yan yana. Ryugan'a başlayacağım. Habire ulti atıyor Hanzo Efendi.
Barriers on you. Go.
Hadi.
My ultimate is ready.
Hayır.
Don't hold
Aldım onu da öleceğim.
I am injured.
Kaçtım valla. Kaçtım valla. Uş. İnce kaçtım. İnce kaçtım.
Much better.
Ama ulti atabilecek miyim bilmiyorum ya.
They must have a teleporter. Give me your best shot.
Yalnız o kadar fazla damage'im var ki şu anda.
Maximum charge. Огонь по готовности. Barrier activated. Double kill.
Tamam. Tamam.
Fire. Get in there.
Tamam. Play of the game aldım. Play of the game almış olmam lazım yani. Ben öyle yaptığımı tahmin ediyorum. O kadar çok damage yap var ki şu anda.
You're covered.
Hoş. Hoş, çok heyecanlı. Ha, aldık vallahi point'i de. Oo, temiz temiz temiz, çok güzel. I am on fire. Ne girdim be, ne girdim be. Çok keyifliydi. Çok keyifliydi. Oh, heyecanlandım. Lan. Nasıl öldü çocuğum? Nasıl tek yedin?
Give me your best shot. Don't hold back.
Arkamızda biri mi var? Aha.
Go.
Abi niye ettirdin onu ya? Adam şimdi tekrar dolaşacak arkamızdan.
Bring it.
Girin git.
Don't be shy. Hit me.
<laughs> Don't be shy hit mi ya? Ne güzel.
Barriers on you.
Ne güzel laflar. Aha, maksimum charge. Maksimum charge'da vurabilseydim.
Ready for battle. Maximum charge.
Nereye gitti bu? Hayır. Hayır. Hoş. Enerjim bitti, korktum. Yine gelmiş, yine gelmiş.
That tickles.
Neyse uğraşmayacağım şu Reaper'la ya. Kimse alamıyor Reaper'ı. Arkamızdan dolaşıp ulti atacak ama.
Go! Don't hold back.
Biz ittiriyoruz. Ulti nerede?
Graviton surge is
Heh, arkamızda Allah'ım. Arkamızdan Hanzo gelmiş ya.
enemy turret ahead.
Aa! Heh, onu da indirdik.
Bring it. That's more like it.
Tamam, onu da indirdik. İndirmediğim kimse kalmadı karşıda. Hayır. Ay! Oh! Saçmalık ya. Saçmalık ya. Abi görüyor musun? Adamın oynama şeklini görüyor musun? Hiçbir şey yok. Sadece sadece arkaya dolanıp ulti atmak.
Uh-uh. I am not a good loser.
Uy, karakterin sağ kliğini nerflediler ya. Başka hiçbir oynama şekli yok yani şu anda insanlar için. Çok da güzel gidiyordum be. Çok da güzel ölmeden gidiyordum ya. Vallahi hiç ölmemiştim herhalde.
The payload has
Ama yine de ittiriyoruz. Kazanacağız bence. Kazanacağız.
Ready for battle. Graviton surge is ready.
Şu tekrar e, kalkanlarım gelsin de ulti atacağım. Lan yetişmiyor. Oy oy kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Tam burası iyi.
Give me your best shot.
Bak, heal alalım.
Much better. Get in there.
Yukarıdan vuran yok herhalde. Aynen.
Enemy turret eliminated.
Tamam, o da indi.
Together. That's it.
O da indi. Hayır.
My ultimate is ready.
Ay heal lazım bana. Çok çok arada kaldım var ya. Of, <laughs> ölmüyorum. Lan. Lucio nereye gitti? Heh. Tamam Lucio. Gel buraya. Şimdi ulti atacağım. Birazcık şöyle bakınayım neler var neler yok.
Barriers on you. Go.
Bak iki taraftan gelmişler. Ulti atamıyorum. Girmeleri gerekiyor şimdi.
Your best shot.
Girmiyorlar. İlginç. İlginç. Easy win, easy life. Kolay kazandık yine arkadaşlar. Oo, üç el kazandık. Win win win. Çok teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar. İyi. Gayet keyifli oldu bence. Zarya da gayet güzel karakter ve Play of the Game'imizi de aldık. Ho ho ho. Bunu da izleyelim.
Огонь по готовности.
Ha, bana laf atıyor. <laughs> Temiz kazandık, temiz. Ee, neyse. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Fenelon T V, e, Fenelon sıfır sıfırda Twitch kanalım var. Oraya da uğrayabilirsiniz böyle e, gameplay'leri daha fazla görmek için diyeyim. Genelde dört gün beş gün yayınımız oluyor. Çok teşekkürler. Görüşürüz. Bir de bana oy vermediler.